Eagle double G.
PC Dünyam kanalından herkese merhabalar. Bugünkü videomuzda basit bir hesap makinesi yapacağız. Bu hesap makinesinde 4 işlemimiz olacak. Sadece toplama, çıkarma, çarpma ve bölme. Bunları bir kukla üzerinden yapacağız ve butonlar ekleyerek yapacağız. Kedimizi kullanalım istiyorum. Uzun zamandır kullanmıyorduk. Ancak kedimizin yönü şöyle sağ köşeye yerleştireceğim için -90 yapıp yani sola doğru baksın ve sağa sola dönebilsin olarak ayarlamak istiyorum buradan. Bu şekilde yapacağım. Pardon. Evet, şimdi bu şekilde daha iyi görürüz diye düşünüyorum. Şimdi bir başlık verelim. Hemen hesap makinesi adında başlık verdik. Daha sonra buradan yeni kuklalar ekleyeceğiz. Kukla seç diyorum. Bizim butonlarımız var. Neredeydi? Şu butonlardan birini kullanacağız. Ben şunu kullanmak istiyorum. Siz dilediğinizi kullanabilirsiniz. Bundan aldım. Bunun üzerinde oynama yapacağım. Nasıl bir oynama? Biraz üzerine tıkladığımızda görünüm olarak değişsin istiyoruz. Mesela yani farklı bir hale gelsin istiyoruz. Bu yüzden kostümler kısmına gelip bununla oynama yapacağım. Zaten iki tane kostüm var. Yani üzerine tıkladığımda mavi olacak ya da üzerine fareyi getirdiğimde. Şimdi hemen bunun üzerine bir metin yazacağız. Buradan T metin işaretini alıyorum. Tıklıyorum şuraya ve artı giriyorum. Bunu şöyle ortalayabiliriz. Büyütebiliriz biraz daha şu şekilde. Şöyle ortasında kalsın. İkinci kostümümüzü ise metinsel olarak topla yazalım. Topla. Şu şekilde. Bunu yazdıktan sonra <clears throat> işlemimiz tamam olacak ve şuraya da hemen isimlendirelim. Topla diyelim. Topla. Daha sonra bunu çoğaltacağız. Kopyasını çıkart dedik. Çıkar. Kopyasını çıkart. Çarp. Kopyasını çıkart. Böl. Kopyasını çıkart. Son olarak da eşittir'i yapacağız. Şimdi Toplayı aldık buraya. Daha sonra çıkar hangisiymiş? Şuymuş. Şunu yanına alacağım. Çarpı aldım. Toplanın altına. Bölü aldım. Şuraya eşittir de şu alta koyayım. Şöyle güzel bir görünüm vermeye çalışalım. Şimdi bunların üzerinde kostüm değişiklikleri yapalım. Çıkara geldim. Buradan artıyı eksi işareti olarak değiştiriyorum. Şöyle biraz daha genişletebiliriz. Küçük kaldı. Buraya çıkar yazacağız. Şunun rengini hatta beyaz yaparsak daha güzel olmaz mı? Evet. Şuraya da gelelim. Beyaz yapalım bunu da. Sonra çarpa geldik. Burada hemen bir X işareti, X harfi. Toplaya geldim. Çarp yazacağım. Rengimizi beyaz yapıyoruz. Sonra böyle geldik. Slash işareti, bölme işaretini koydum. Yazı kısmında ise böyle yazıyorum. Tabii şunun rengini de değiştirelim yine. Yani aslında basit bir çizim programında var bunun içerisinde. İstediğimiz her şeyi yapabiliyoruz. Eşittir değilse arkadaşlar şöyle bir eşitlik yazacağız. Eşittir'i klavyeden nasıl yapacağız diye soracak olursanız shift ile birlikte eşittir tuşuna, yani üstteki sıfır rakamına basabiliyoruz. Aslında bu tuşlarla ilgili de bir yazı yayınlayabiliriz sitemizde. Şuraya da hemen eşittir diyoruz. Hatta buraya da aynısını yapalım. Farklı görünsün. Zaten eşittir'i biliyoruz ne olduğunu. Beyaz yapalım. Şöyle hafif büyütelim. Şunu da şöyle hafif üste koyalım. Çünkü şurada da şey yazdıracağız. Biz sonucu da orada yazdırabiliriz. Şu şekilde. Şimdi <clears throat> gelelim kedimize. Kedimizin kod kısmına. Şimdi sahnemiz bu şekilde olacak. Hatta şu dekoru da bir değiştirelim. Şöyle güzel bir şey koyabiliriz arkaya. Boş beyaz kalmasın.
Ne olabilir? Biraz internet sorunu yaşıyorum. Her seferinde geç açılıyor bunlar. Şöyle verebileceğimiz ne olabilir? Şöyle boş mavi seçelim ya bari. <clears throat> Beyaz kalmasın da. Şimdi evet. Öncelikle değişken de oluşturalım. Değişkenlerden nasıl bir değişken oluşturacağız? Şimdi dışarıdan iki tane sayı gireceğiz ve bir de sonucumuz olacak. Yani 3 tane değişken oluşturacağız. Şöyle birinci sayı dedik. Daha sonra ikinci sayı diyoruz. Şurayı hep şey yazıyorum. Daha sonra sonuç diye bir değişken atıyorum. Bu değişkenleri kullanacağız. Şu değişkenim olarak hazır gelen değişken de benim çok dikkatimi dağıtıyor. O yüzden sağ tıklayıp bunu buradan silebiliyorum. Ben sileceğim. Siz nasıl isterseniz. Şu birinci sayı ve ikinci sayı değişkenimi sahne üzerinde şu şekilde düzenliyorum. Bunları göreceğiz burada. Sonucu da şuraya alacağım. Ancak hani değişkenlerimizin 3 tane türü vardı ya, üzerine sağ tıklayınca normal, geniş ve slider. Geniş görünümde şurada olacak ve sonucu bize burada da verecek. Aynı zamanda kediye de söylettireceğiz sonucu. Yani iki tarafta da sonucu görebileceğiz. Şimdi <clears throat> şu eşittirin büyüklüğü biraz büyük olsa 150 dedik. Şöyle değişkenimiz daha güzel görünsün şu şekilde. Şunları da yine simetrik olarak daha iyi ayarlanabilir. Onları şu an çok şey yapmayacağım. Kedimize geldik. Bunun adını da kedi olarak değiştirelim. Ya onun başı kel mi? Olaylardan bir başlatıcı alıyoruz. Tıklandığında başlasın istiyoruz yine senaryo. Daha sonra değişkenlerin başlangıçta 0 olmasını ayarlayacağız. Yani birinci sayı 0, ikinci sayı 0 ve sonuç değerimiz 0 olacak. Çünkü önceki çalıştırmamızdan kalan değerler kalırsa hata verir. Ve sonuç değişkenimizi gizleyeceğiz. Şuradan sonuç değişkenini gizle diyeceğiz. Çünkü oyun başlayınca burada görünmesin. Sonuç geldiği zaman görünecek. Daha sonra kedi bize diyecek ki bunu bir oyun gibi düşünürsek eğer, hesap oyunumuza hoş geldiniz.
Şimdi hoş geldiniz dedikten sonra bize artık değer vermemizi isteyecek. Yani bizim gireceğimiz sayıları isteyecek dışarıda. Bunu nereden yapıyorduk? Algılamadan. Adın ne diye sor ve bekleyi aldım. Diyecek ki birinci sayıyı giriniz. Daha sonra birinci sayıyı girdik ya biz. Birinci sayı değişkenine bizim vereceğimiz cevabı tamamlayacağız. Yani nasıl yapıyorduk bunu? Değişkenlerden birinci sayıyı 0 yapı alıyorum. Algılamadan cevap bloğumu yapıştırıyorum içerisine. Şimdi ikinci sayı için de aynısını yapacağız. Bunun için şuradan hani kopyalamayı göstermiştim bir önceki videolarda. Sağ tıklıyorum, kopyasını çıkart diyorum. Hemen şurada ikinci sayıyı giriniz diyeceğiz. Daha sonra şurada ikinci sayıyı cevap olarak yapacak. Şimdi burada ikinci kez sorduğu için cevap bu ikinci verdiğim cevap olarak tanımlanacak buraya. Yani burada verdiğim cevap buraya tanımlanmıyor. Bunu tekrar çalıştığı zaman buradaki atanmış değer siliniyor. Silinmiyor aslında, hafızasında kalıyor. Biz buraya tanımladığımız için. Şimdi görünümden yine konuşma metnini alacağız. Diyecek ki hatta bunu saniyesiz olsun, biz yapana kadar beklesin. Merhaba diye alacağız. Hangi işlemi yapmak istersin ya da yapmak istediğin işlemi seç diyelim. Çünkü oradan bizim bu 4 işlemden birini seçmemizi isteyecek. <clears throat> Daha sonra ilk adımımız bu kadardı. Şimdi gelelim toplaya. Toplada ne yapacağız? Yine tıklandığında alıyoruz. Bu şekilde başlatacağız oyunumuzu çünkü burada bizim animasyon verecektik ya, bunu yapmak istiyoruz. Üzerine geldiğimizde renk değişimi olsun. Bunun için kontrolden bir sürekli tekrarla alıyorum. Bir eğer ise değilse alıyorum içerisine. Şartlı olacak bu çünkü. Şartımda ne? Fare imlecine değiyorum. Yani üzerine geldiğimde bir şey yapsın. Ne yapsın? İkinci kılığa geçsin. Görünümden buton 3B kılığına geçecek. B'm neydi? Şu. Daha sonra ne yapacak? Farem üzerinde değilse de 3A kılığına geçecek. Bakın çalıştırıyorum. Bu şekilde üzerine geldim topla. Üzerine geldim topla. Tamam. Bu şekilde çalışacak. Daha sonra üzerine tıkladığımızda ne yapacak? Şimdi bu kukla tıklandığında bloğunu aldım.
Hatta arkadaşlar şunu neyse ikisini birlikte kopyalarız. Bu kukla tıklandığında değişkenlerden sonuç değişkenini değil, sonuç değişkenini ne yapacak? Toplama işlemi yapacak. Bu da nerede? Operatörlerde toplama işaretini alıyorum. Ne ile neyi toplayacak? Birinci sayı ve ikinci sayımı toplayacak. Bu işlemi yapıyor. Şurayı küçülteyim daha iyi görelim. Birinci sayı ve ikinci sayıyı toplayacak. Ve ne yapacak? Olaylardan haberini salı alacağız. Buradan yeni haber deyip topla adında bir haber göndereceğiz oraya. Şimdi tüm kuklalar için, tüm işlemler için aynısını yapacağız. Bunun için ben kopyalama mantığını yapacağım. Şimdi şunu tekrar büyüteyim. Bu blokları tutup şuradakilerin üzerine götürdüğümde bakın sallanıyor hafif. Bırakırsam eğer ona kopyalamış olur. Hepsini aynı işlemi yapacağım. Böyle de geldim. Ve şunu da yapacağız aynı şekilde. Bunun üzerinde hiç oynama yapmayacağız. Zaten de alttakinde yapmamız gerekecek. Çarpada atmışımdır diye düşünüyorum. Evet, atmışız. Çıkara geldim öncelikle. Şu bir kalacak. Bakın çalıştırayım. Hepsi aynı modelde oluyor çünkü. Hepsinin isimleri aynı olduğu için. Bu kukla tıklandığında bu sefer ne yapacak? Çıkarma işlemi yapacak. Aldım. Sadece şunları değiştiriyorum. Onu attım. Buradan da yeni bir haber yapacağım. Neydi? Çıkar haber. Çarpa geldim. Bu aynı kalacak. Şunu çarpma olarak değiştiriyorum. Hemen bu kopyalama yapıştırmaların çok güzel kolaylık sağlıyor bize. Bunları kullanmanızı tavsiye ederim yani. Kullanalım bunları şu şekilde. Çarp böyle geldim. O aynı kalacak. Şunu aldım. Şuradan yeni haber böl yapalım. Şurayı da bölme olarak değiştiriyorum. Aldım. Birinci sayı bölü ikinci sayı. Hop attık. Şimdi eşittire geldiğimizde ne yapacağız? Eşittirde de aslında şu şeyi atsak fena olmaz. Onun çok bir işlemi olmayacak. Başka bir şey yapmayacağız. Yani eşittirde sadece bu değişim kalacak. Şöyle çalıştırdığımızda üzerinde animasyon olacak sadece. Şimdi kedimize tekrar geldik. Kedide ne yapacağız? Bu haberleri gönderdik ya, bu haberleri tek tek aldıracağız bunu. Olaylardan ne yapacağız? Topla haberini aldığında. Topla haberini aldığında burada sonuçları göstereceğiz. Konuşturacağız.
Görünümden 2 saniye boyunca orada toplama işlemi yapıyorum diye bir bekleme süresi olsun şu şekilde. Daha sonra değişkenlerden sonuç değişkenini gizlemiştik ya, bunu göstereceğiz. Sonuç değişkenini göster dedik ve <clears throat> bizim kedimiz bize sonucu ayrıyetten göstersin, söylesin yani. Hatta 2 saniyede yapmayalım bunu yine. Tamamen göstersin. Biz tekrar bir işlem yapana kadar. Burada operatörleri de bir blok kullanacağız. Birleştir bloğu. Burada bizim yazacağımız normal yazı ile buradan buraya farklı bir blok ekleyebiliyoruz. Onu birleştirecek. Sonucumuz şu şekilde. Sonuç değişkeni olarak burada görünecek. Yani sonuç burada kaçsa işte 5 ise 10 ise neyse onu gösterecek. Diğer türlü bizim metinsel yazımızla onu birleştirme şansımız olmayacak çünkü. Sonucu birleştir diye gösteriyoruz. Toplama işlemi yapıyorum dedi. Sonra arkadaşlar yine bunun kopyasını çıkarıyoruz. Şuraya çıkar dedik. Çıkarma işlemi yapıyorum desin. Sonra kopyasını çıkart dedik. Çarp dedik. Çarpma işlemi yapıyorum dedi. Sonra kopyasını çıkart dedik. Böl dedik. Bölme işlemi yapıyorum dedi. Evet. Şimdi bakın hemen hemen hepsinde aynı şeyleri yaptık. Kopyala yapıştırlarla daha kısa bir hale getirdik işlemimizi. Şimdi tam ekran yapıyorum. Büyüteyim burayı. Ha, şurayı engellemiş. Onu hesaplayamadık. Onu biraz geri çekeriz. Birinci sayı 15 olsun. Klavyeden giriyorum. Enter tuşuna basıyorum. 15. Bakın burada tanımlandı. Şimdi ikinci sayı istiyor benden. O da ne olsun? 5 olsun. Enter dedim. İkinci sayı da burada göründü. Toplama işlemine tıkladım. Toplama işlemi yapıyorum dedi. 20. Çıkarma işlemi yaptı. Bölme işlemi yaptık. Çarpma işlemi yaptık. Evet, hepsini burada verdi ve aynı yerden burada da verdi bize. Bunu daha da süsleyebiliriz. Bir şeyler yapabiliriz. Tekrar çalıştırdığımızda burası sıfırlanacak. Evet. Basit bir hesap makinesi bu şekilde yapılıyor Scratch'te. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoların devamı gelmeye devam edecek. Sizlerin tepkilerine bakarak tabii ki ne tarz videolar istiyoruz, nasıl videolar istiyoruz. Bu arada farklı türde videolar da çekmeye başladık artık. Bilgisayarlarımızla ilgili sorunlar nelerdir? <clears throat> Bu tarz serilerle devam edeceğiz. Web sitemizde de takip etmeyi unutmuyoruz. Herkese teşekkürler, iyi günler diliyoruz.